Safiye Faik.
Safiye Soyman ve Faik Öztürk Ramazan davulcusu oldu. Maniler söyledi. Bütün mahalleyi sahura kaldırdı.
Ramazan geldi, hoş geldi.
Bu renkli anlarda bakın daha neler yaşandı.
Safiye Hanım, siz de araya girin de bir mani alalım.
Safiye Soyman ve Faik Öztürk Bağcılar'da gece üçte sahur vakti mahalleyi Ramazan davuluyla inletti. Herkesi sahura kaldırdı.
Aa, güzel.
Faik Öztürk de boş durur mu? Bir mani de ondan geliyor şimdi.
Davul.
Mani olmayalım yani, o yüzden.
He, sağ ol. Şimdi bak, maniyi de ben okuyorum. Şey, biz bir para biliyorsun. Geçim derdi bu. İstanbul'u sokak sokak geziyoruz her akşam böyle. Bu akşam da size yakalandık yani.
İşler kesat olunca diyorsun.
Tabii böyle oğlum, para her yerde. Bir de çok az veriyorlar. Ramazan geldi, hoş geldi.
Ha?
Evimize bereket geldi.
Safiye Faik geldi.
Oğlum komşuya yardım edeceğim komşuya.
Peki müthiş ikili sahur vakti nasıl Ramazan davulcusu oldu? İsterseniz baştan anlatalım. Safiye Soyman gecenin üçünde oldukça şık ama Faik Bey sahur vakti pijamayla çıkmış sokağa, baksanıza.
Karşımıza pijamayla çıktı e, Faik abi.
Oğlum sahurda takım elbiseyle mi çıkacağım?
Ne modeli bu böyle anlamadım.
Bu ne?
Ya Rabbi.
Yalnız çok güzel bir ikili olmuşsunuz böyle, yani abiye kıyafetler ve pijama.
Ben şık. O pijama.
Evet.
Ben her zaman böyleyim hayatım.
Genelde böyle şık mı giyinir Faik Bey?
Her böyle hiç markete de böyle gidiyor.
Çok.
Misafir geliyor böyle karşılıyor. Ne oldu diyorum. Artık diyor koronadan sonra kendimi bıraktım diyor. Niye bırakıyorsun hayatım dedim. Hayatta böyle çift maske.
Oğlum zengin.
Magazin müdürümüz Ayhan Oral da başında fesi, üstünde tarihi bir yelekle ortama uyum sağlamış.
Efendim yüz elli yıllık gelenektir Ramazan'da Ramazan davulculuğu.
Malum Faik Bey aslında Ankaralı, Bağcılar'da kaybolmasın sonra.
Neredeyiz?
Hep dolanıyor. Ay.
Biz şimdi çıkmaz sokağa girdik. Burası çok paralı dediler. <laughs> Ama gelecek mi gelmeyecek.
Eski İstanbul havalarına girdik. Ne güzel oldu. Eski İstanbul şeyine girdim ben ya.
Faik Bey buraları pek bilmez Ankaralı olduğu için.
Ambiyansı. Yok artık İstanbullu olduk yani Ankara'ya da gidiyoruz da tabii ki. Artık İstanbul.
Kaybolmasın buralarda.
Yok kaybolmaz.
Oğlum geç.
Faik Öztürk hızını alamadı, mani üstüne mani söylüyor ama o da ne? Mekanın sahibi gelmesin mi? Mahallenin gerçek Ramazan davulcuları gelince bakın nasıl ortalık karışıyor.
Ramazan geldi, hoş geldi.
Bak da bak.
Va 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 beyefendi ne oluyor, burası bizim mıntıka.
He.
Eyvah.
Ulan yine bunlara yakalandık. <laughs>
Allah Allah, korsan davulcu.
Korsan mı? Korsan mı?
Korsan davulcu, biz dört sene eğitimini aldık. Düm teke düm teke düm teke teke tek.
Eyvah.
Kaç sene aldın?
Dört sene.
Aldın mı?
Aldım tabii.
Vay be, helal olsun. Dört sene eğitimini aldı.
Bir dakika ya, bir yerden... Ah! Yok artık.
Ne oldu?
Tamam, sorun yok, bizdenmiş. Faik Bey siz misiniz?
Nasılsınız arkadaşlar, iyi
Ha.
İyiyim efendim.
misiniz?
İyiyiz.
Aa, Safiye Hanım da gelmiş.
Ay evet ben geldim.
Yok artık, bu kadarı fazla ama.
Evet. Aa niye?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ve sonunda Safiye ve Faik aldı davulu eline, başladı gümbür gümbür çalmaya.
Besmele ile çıktık yola. Selam verdik sağa sola. Sevgili dostlar, Ramazanınız hayrola.
Hadi kalkın artık.
Ramazan davulcusu gelir de mahalle uyanmaz mı? Uyanır tabii. Bağcılar Yıldıztepe mahallesinde de öyle oluyor. Safiye ve Faik ikilisi de uyanan mahalleliye Ramazan pidesi dağıtıyor.
Ay herkes uyanmış, şuraya bakın. Sallayın, el sallayın.
Sıcak sıcak pideleri gönderelim size.
Safiye!
Allah Allah! İllallah!
Faik Bey, arka taraftan da sepet.
Muhammeden Resulullah! Seyre gelen dostlarımızın sağlığına.
Çek! Oh, çek! Çek! Çek!
Safiye Soyman ve Faik Öztürk'ün sahurda Ramazan davulcusu olması ya da başka bir deyişle sahur devriyesi pandemi nedeniyle birçok Ramazan adetinden uzak kaldığımız bu günlerde hepimize ilaç gibi geldi.
Eski Ramazanlar çok güzeldi.
Onları
Ben şunu sormak istiyorum. Ramazan'ı Ramazan yapan şeyler neler mesela? Pide var. Başka ne var?
bir de var gül, gül hurma,
Pide, hurma var.
Hurma var. Ee, yani o güne has.
zeytin gül, güllacımız var.
Güllaç var.
Olmazsa olmaz.
Pijama var.
Pijaması var Faik'in.
Faik abi bekliyoruz, bizim mahalleye de bir gel. <laughs> Bizim sitede de bir çal davulu.
Ondan bir şey alamazsın Faik abi, bizim oraya gel.